Scoojet scooter hızla yollarda, rüzgar gibi gel serin sabahlarda. Yol alırken etrafta benzersiz hisler, her sokakta bir macera dolu dolu ipuçları. Scoojet'le yolları aşarken hızlı, pratik, her an seninle. Renklerin dans ettiği sokaklarda macera dolu anlar hep yanında. Şehir ışıkları parıldar gözlerde, Scoojet özgürlük katar kalplere. Kıvrımlar arasında rüzgarına yaş, her adımda biraz daha yaklaş. Scoojet'le yolları aşarken hızlı, pratik, her an seninle. Renklerin dans ettiği sokaklarda macera dolu anlar hep yanında.